Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? UEFA, Viktoria Plzen ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan UEFA Avrupa Ligi grup aşaması dördüncü hafta maçının hakemini açıkladı. Karşılaşmayı, Hollanda Futbol Federasyonu'na bağlı deneyimli hakem Allard Lindhout yönetecek. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Lindhout, Avrupa sahnesinde birçok önemli karşılaşmada görev almış, disiplinli yönetimi ve sahadaki otoritesiyle tanınan bir isim. Daha önce Japonya dört iki Türkiye, Fiorentina iki bir Başakşehir ve C F R Cluj sıfır bir Sivasspor gibi maçlarda da düdük çalan Hollandalı hakem, Türk takımlarının oyun tarzına da oldukça aşina. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? U E F A'nın bu ataması, maçın adil ve dengeli bir şekilde yönetilmesini sağlamak amacıyla yapıldı. Viktoria Plzen Fenerbahçe mücadelesi, grubun kaderini belirleyecek ve Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki yoluna yön verecek kritik bir karşılaşma olacak. Fenerbahçe taraftarları, hakemin kararını beğendiniz mi? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok şey ifade eder. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.